Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de erişte makarna keseceğim. Öncelikle 6 su bardağı unum var. 3 tane yumurta kullanıyorum. 1 yemek kaşığı da tuz ilavesi yapıyorum. Hamurum katı bir hamur olacak. Cıvık bir hamur yoğurmayacağım. Makarna hamuru sert bir şekilde yoğruluyor. Güzelce ne hamurumu toparladıktan sonra bastıra bastıra bir 5 dakika bu şekilde yoğuracağım. Biraz yoğururken sert olduğu için zorlanıyorum. Ama özlü bir hamur olması için de bu şekilde güzel yoğurmamız gerekiyor. Şöyle hamurumu masamın üzerine alıp bezelere ayıracağım. Şöyle iç kısmı özlü özlü oldu.
Toplamda 5 tane hamur hazırladım. Şöyle bezelere yapıp tabağıma kaldırıyorum. Üzerini kapatıp 15 dakika hamurlarımı dinlendirmeye bırakıyorum. Ne ince ne de kalın olacak şekilde yufkalarımı açıyorum. Şu şekilde fazla ne ince ne kalın oldu. Şimdi kenara alıyorum. Şöyle çevire çevire açıyorum ki uç kısımları kalın kalmasın diye. Şimdi tavamın altını yaktım. Pişirmeye başlıyorum. Isınan sacımın üzerine ilk yufkamı pişirmek için koyuyorum. Fazla pişirmeyeceğim. Hemen bir alt üst yapacağım ara ara. Pişirmesini sağlamadan.
Kenarları da hamur kalmasın. Bu şekilde. Şöyle az alt üst yaptıktan sonra artık yufkamı kenara alıp bir bezin arasına koyuyorum. Tekrardan alıyorum. Yufkalarımın hepsini bu şekilde pişiriyorum. Yufkalarımı pişirdim. Şimdi kesimine başlıyorum. Şöyle ikiye katladığım yufkamı öncelikle iki parmak kalınlığında şöyle kesiyorum. Ardından fazla ince olmayacak, fazla da kalın olmayacak şekilde şöyle kesiyorum. Çok ince olursa pişerken suya karışır. O yüzden hepsini eşit bir şekilde kesmeye dikkat ediyorum. Böyle hafif tavada börttürdüğümüz zaman daha güzel oluyor. Yapışma olmuyor.
Şöyle kesmiş olduğum makarnalarımı örtümün üzerine şöyle atıyorum ki ben keserken bir taraftan da kurusunlar. Eğer nemli kalırsa, hemen yapıp yemeyecekseniz, nemli kalırsa küflenir. O yüzden seriyorum. Tekrar aynı şekilde kesiyorum. Ben makarnalarımı bu şekilde kesip hazırlıyorum. Makarnamı kestim, hazırladım. Şimdi birazını da pişireceğim. Makarna için suyumu kaynattım. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra makarnamı koyuyorum. Şöyle bir kere karıştırdıktan sonra sık sık karıştırmıyorum ki hamurlaşma olmasın diye. 20 dakika makarnamı pişiriyorum.
Makarnam 20 dakikadır haşlanıyor. Şimdi süzeceğim ve soğuk suyla şoklayacağım ki birbirine yapışıp ezilme olmasın, daha diri kalsın diye. Makarnamı süzdüm. Şöyle soğuk suyumun içinde bekletiyorum. 1-2 dakika. Şöyle de tekrar bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tekrardan bu şekilde beklettikten sonra süzeceğim. Makarnamın üzerine şöyle sarımsaklı yoğurdumdan da ilave ediyorum. Ve kırmızı şöyle biberimden, sosumdan da ilave ediyorum. Bizlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.